Seni geri verecek, gel. Ya ne
Akgünlük sakızı bizim burada hem akgünlük sakızı derler, bir de künnük sakızı olarak geçer. Bir ağaç reçinesidir. Kuzey Afrika'da yetişir. Türkiye'de de yetişiyor. İç Anadolu bölgesinde yetişir. Ağacın da boyu 8-10 metreye kadar ulaşır. Özellikle bunu sütten kaynatırlar. Çocuklarda, büyüklerde fark etmez. Astım, bronşit, öksürük, nefes darlığı, bronşlar açma özelliği var. Bunun yanında toz haline getirip balla pekmeze karşı böyle de kullanan var. Artı bunun yanında mesela mide rahatsızlığı için kullananlar var. Ülser, yara, gastrit için, bağırsaktaki enfeksiyonlar için, heliobakteri mikrobu için de kullanılıyor. Vatandaşlarımızın yoğun bilgisi var. Bir ağaç reçinesidir zaten. Yani biraz tadı da acımsıdır hafiften ama çok şifalı bir bitkidir. Ağaçtan oluyor, yere damlıyor, fosilleşiyor. Onu toplarlar, getirirler zaten buraya. Bayağı bir zahmetli bir şeyi de var. Yani önceden de biliniyordu ama son zamanlarda biraz daha talep var. Bunu da mesela Efendimizin hadis-i şerifinde de geçer. Evinizi akgünlük ile tütsüleyin diye ve tüketin diye hadiste de geçer. Künnük ağacı diye. Bazıları da normalde tütsü olarak kullanırlar bunu. Ufak bir tencerenin içerisine, kabın içine ya da ateşin üzerine atıp dumanı evde şey yaparlar. Nazar için falan da kullanan var. Yani bayalara bir talep var bayağı. Şimdi bunu normalde sütten kaynatılıp tüketilir bir. Döverler, un haline getirirler. Evde robottan falan vururlar, mutfak robotuna. Balla pekmeze de karıştırabilirler. Artı mesela bir de o normalde bunu yakarlar. Pamuk yünün arasına dumanlı onu beze sararlar. Çocuğun sırtına koyarlar. Onun da aynı zamanda onun da bir öksürüğe faydası vardır. Yani kullanım alanı bayağı bir geniş. Yani vatandaşın, herkesin kullanım alanları farklı. Hangisi kendilerine kolay gelirse o şekilde yapıyorlar. Künnük ağacı sakızının kilosu 500 lira. Yani 100 gramını 50 liraya satıyoruz. Başta da bahsettiğim gibi Kuzey Afrika bölgesinde yetişir. Türkiye'de de İç Anadolu bölgesinde yetişir akgünlük sakızı. Ağacının boyu da 8-10 metreye kadar ulaşır. Yani pahalı olmasının nedeni de işte biraz toplaması zahmetli. Bu ağaçtan reçine olarak, sakız olarak yere düşer. Yerde, toprakta fosilleşir. Ondan sonra çıkartırlar. O yüzden işte biraz pahalı, biraz zahmetli. Örnek vermek gerekirse 2 yemek kaşığı bala, bundan 1 çay kaşığı toz haline getirip sabah akşam birer tatlı kaşığı tüketilir. Sütten de kaynatılır. Sabah akşam yemeklerden sonra bir bardak içilir. Astım, bronşit, öksürük, nefes darlığı, bronşları açma özelliği var. Artı bir de midedeki iltihaptır, bakteridir, helobakteridir, bağırsaktaki ülserdir. Hepsine Allah'ın izniyle faydası vardır. Çocukların yani normalde bazı bitkiler var, çocukların kullanması yasak. Mesela bir zencefil 2 yaşından küçük çocuklar kullanamaz. 2 yaşından küçük çocuklara bal önerilmez. Yani bunda bir sıkıntı yok ama yine de bizim tavsiyemiz 6 yaşından sonraki çocuklarda gönül rahatlığıyla kullanabilir. Günlük sakızın kalitesi yani biraz rengi beyazımsı olur. Altın sarısı bir rengi olur. Yani çok biraz koyu olduğu zaman o biraz yıllanmıştır. Üzerinden bayağı bir zaman geçmiştir.
Taze olmasının en büyük belirtisi bembeyaz olmasıdır yani. Taş toplarken yani biraz önce bahsettim ya, yani toprağa düşüyor diye fosilleşmiyor. Toplarken içerisinde o da var. Vatandaş kullanmadan zaten onu ayıklıyorlar. Zaten bir de bizim sattığımız temizlenmiş, elenmiş şeklidir.